Uzun bir pandemi arasından sonra e, kepenklerinizi tekrardan açtınız. Esnaf bu salgın zamanlarında neler yaşadı?
Biz e, bu süreçte, son bir yıldır geçen süreçte çok zor koşullar altından geçiyoruz. Evet, dünya hastalandı, çok zor koşullar oldu. E, her tarafta pandeminin etkileri var. Buna bir çözüm bulunması lazım. Ölümlerin durması lazım. Sağlıkların en önceliğimiz şey olması lazım. Lakin bu hastalık sürecinin e, yükü biz esnafların üzerine yıkıldı. Biz iki milyon esnafın olduğu bir ülkedeyiz. Ve bu etkileriyle yanla beraber ailesini, bu çalışanlarını sayarsak beş milyonun üzerinde bir kitleden bahsediyoruz. Biz bu son bir yıldır elimizde avucumuzda ne varsa hepsini tükettik. Çekebileceğimiz kredi varsa hepsini aldık. Alabileceğimiz nereden borç varsa hepsini aldık. Ve şu an bunlar o kadar birikti ki bizim üzerimizde çok büyük bir borç yığını var. Öyle tahmin ediyoruz ki iki yıl kadar biz bu borçlardan kurtulamayacağız. Çünkü e, kiralar ödenmeye devam ediyor. Ev sahipleri kiralarını istiyor. Faturalarımız çalışmaya devam ediyor. E, personellerimizin maaşlarını ödemek durumundayız. İnsanlara destek olmak durumundayız. Çünkü bu insanların da tek gelirleri biziz. E, ve bu sektör kapalı olduğunda bu insanlar evlerinde çok zor koşullar yapıyor. E, müzisyen arkadaşlar, buradaki aşçılar, garsonlar, servis personelleri, barmenler, baristalar, e, bu bizim tedarikçilerimiz, çerez aldığımızdan insandan tutun, alkol aldığımız büyük tedarikçilere, manavımıza, kasabımıza kadar çok büyük bir alan etkilenmekte. Bizler eğer burada işletme çalıştıramazsak bu alanların hiç hiçbirine ne ödeme yapabiliriz ne ürün alabiliriz. Dolayısıyla biz bir yıldır bizim yaşadığımız tek şey borç batağına batmak. İnanılmaz durumdayız. Zaten Beşiktaş esnafının burada ben kendim şahsen onlarca insanın battığını kendim biliyorum. Çok insan kepenk kapattı. Pandemi içinde açılan insanlar vardı ki bu insanlar buraya bir para yatırıyorlar. Kendi paraları battığının yanı sıra en az bir iki üç yıl daha bu borçlarını ödeyebilmek için çalışmak durumunda kaldı insanlar. E, direnen insanların sayısı çok az. E, ekonomik gücü, maddi gücü belli sınırlar altında. E, biz bu bir yıldır gerek kira, gerek vergiler, düşünün ki biz çok fazla vergi ödüyoruz. Stopaj vergisinden çöp vergisine, sigortalara, çalışanların bedellerine bizim vergi oranlarımız çok yüksek ve bu anlamda bir af gelmedi. Biz bu süreçte kendi kredi puanlarımızı çok fazla tükettik. Kullanabileceğimiz bütün kredileri kullandık ve artık bizim kredi puanlarımız hiçbir kredimizi ödeyemiyoruz. Çünkü biz buradan gelir elde edemiyoruz. Kredilerimizi ödeyemediğimiz zaman kredi puanlarımız düştü. Bu süreçte bize açıklanan bu işte ufak kira desteği gibi destekler, biz hiçbirini alamadık bunların. Zaten ufak komik rakamlar bizim için.
Yani devlet size destek vermedi mi söylüyorsunuz?
Pandemide bir elli bin lira, yirmi beşi kredi kartı, yirmi beşi nakit olmak üzere bir destekte bulundu ama bunu sadece esnaf odasına kayıtlı olanlara yaptı. Ama emin olun buradaki işletmelerin birçoğunda ticaret odasına kayıtlı ve diğer odalara kayıtlı işletmeler de var. Bunların hiçbiri bu krediden faydalanmadı. Mesela biz ticaret odasına kayıtlı bir işletmeyiz ve bizim burada bir e, maddi kredi desteğini almamız al, alamadık. Bu gerçi alacağımız rakamlar da zaten merak etmeyin, alanları da ben şöyle söyleyeyim. Çoğu işletme aldığı bu kredi desteklerini gidip mal sahiplerine kira bedeli olarak ödemek durumunda kaldılar. Yani kimse aldığı parayı kendi ailesine kirasını ödeyemedi. Bunun yanında e, elemanlarına da destekte bulunamadı. Çünkü çok yüksek derecede aylarca birikmiş kira borçları var. Burada kira bedelleri çok yüksek bu işletmelerde. Çünkü kira bedelleri pandemi öncesine göre hesaplanıyor. Biz aldığımız krediler de yetersiz. Yani devletin açıkladığı destek paketleri çok düşük. Tamam, biz farkındayız ülkenin ekonomik durumu, işte destek kapasitesi Avrupa ile kıyaslamak açısından söylemiyoruz ama e, bütün bir pandemi yükünün de bizim bir e, cenaha, bizim sadece esnafların üzerine aktarılması bizim açımızdan çok olumsuz yönde. Ki biz bu yükü en az iki yıl daha üzerimizden atamayacağız. Bizim bu anlamda devletten beklentimiz geçmişe dönük bir bu bir yıllık bir süreçte bizim için olumlu adımlar gelmedi. Tamam, bunları anlayabiliriz. Ee, anlayamadığımız noktalar da var. Anlam veremediğimiz yerler de var. Ee, bilim kurulunun, sağlık ekiplerinin, işte tıp insanlarının yönlendirmeleriyle bazı kararlar alınıyor. Lakin bizim e, de bir çözüm üretilmesi lazım. Bu kadar insan yok sayılacak bir durumda olamayız. Ee, bu yüzden biz bundan sonraki süreçte bize bir destek açıklanmasından söylüyoruz. Kredi affının başlangıçta gelmesini, bizim gibi işletmelere, esnafların tamamına, sadece esnaf odasına kayıtlı olmayan herkese dahil olmak üzere bizlere düşük faizli kredi imkanlarının sunulmasını istiyoruz. Bu kadar borç batağından kredi kapatma kredilerini istiyoruz. Bizim devletten beklentimiz, hükümetten beklentimiz bundan sonraki süreç için bizlere bir çözüm önerisinde bulunmaları.
E, peki normalleşme süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizin sizi tatmin etti mi? Veyahut da bir e, sizin fikriniz olur muydu? Acaba şöyle olsa daha iyi olurdu diyebileceğiniz bir öneriniz var mı?
Ya tabii tek bir açıdan bakmak yanlış olur. Biz şimdi kendi açımızdan yorum yapıyoruz ama tabii toplumun normal kademeli olarak geçmesi, salgının hızının azaltılması, esnafa ekonomiye desteğinin işte etkilerinin azalması tabii ki planlanması gereken bir durum. Öncelikle açıldığı için sevinçliyiz. Lakin bir yandan da çok üzünçlüyüz. Çünkü biz burada açtığımız zaman dükkanı, buraya bir aşçı geliyor, buraya servis personeli geliyor, buraya bir bar personeli geliyor. Biz burada tedarik almaya başlıyoruz. Ki biz bu tedariklerimizin çoğunu peşin almak durumundayız. Çünkü zaten hepsinin elindeki kredilerimizi, cari kredilerimizin hepsini tüketmiş durumdayız. Kimse de elinden, kendi cebinden para verip bize borçla iki ay sonra ödemeli mal verecek durumda değil.
Ee, bu durumdan dolayı biz çok fazla ürün peşin almak zorunda kalıyoruz. Bu koşullar altında bizim masraflarımız çok yükseldi. Biz burada giderlerimiz çok fazla arttı ve akşam yedi yasağı bizim için açmanın hiçbir anlamı yok gibi. Çünkü zaten biz insanların iş çıkışlarında uğradığı, zaman geçirdiği, mesai saatleri dışında geldiği, eğlendiği, muhabbet ettiği, sohbet ettiği ortamlarız. Biz böyle insanlara hizmet ediyoruz. İnsanlar, çalışanlar, öğren-, özellikle öğrenciler şu an henüz şehirde değiller. Öğrencilerin olmamasının yanında burada çalışan insanlar, burada yaşayan insanlar da gelmek istemesine rağmen gelemiyor. İşinden erken mi çıkacak? Mümkün değil böyle şeyler. Çünkü insanların gelire ihtiyacı var. Dolayısıyla bizim giderlerimiz arttı ama gelirlerimizde bir artı yok. Üç gündür inceliyoruz. Üç gündür çok eski mekanlar dışında mekanların hepsi şu an ekside. Hala eksi yazmaya devam ediyoruz. Hala da yani.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Umarım her şey bütün bizim için, bu sektördeki çalışanlar için kısa sürede iyi haberler gelir. Bunları umut ediyoruz.